Buraya gelip Uber Eats ya da Uber Driver hiç önemli değil. İlk başlayacaksanız bana yazarsanız sizlere bir promosyon kodu yollayacağım. Bu promosyon koduyla Uber'e başlarsanız 40 müşteriden sonra 500 dolar siz, 500 dolar ben kazanıyorum. Uber Eats'ler için böyle, Uber Driver'lar için de 1000 dolar. Yani hem siz hem ben kazanıyorum. O yüzden buraya geldiğinizde ya da şu an burada izliyorsanız kesinlikle arkadaşlar bilgim olsun yani. Ozi dayımla güzel bir başlangıç yaptık. Bak aldı çantasını gidiyor ama sonrası pek gelmedi. Bayağı bira içmiş. Biraz muhabbet ettik. En son nerelisin diye sordu bana. Türk'üm deyince bir daha da çok konuşmadı. Buradaki bazı Oziler, hepsi olmasa da, gerçi aslında çoğu da diyebilirim yani. Türk olduğunuzu söyleyince çok böyle sevmiyorlar. Çünkü bu arada 8 dolar kazanmışız. Bu da yine kısa bir müşteriydi. Hani bu zamanında hani gelmişler Türkiye'ye savaşmaya. Yani adamlar geri zekalılar. Çıkıp buradan Türkiye'ye geliyor, savaşıyor. Ne 16 bin kilometre. Sonra da tribe giriyorlar. Var mı öyle bir dünya yani? Gel sen hem elimizdekini almaya çalış değil mi yani? İlk müşterimi sizlerle paylaşamadım. Rus bir kadınla, eşi de Koreliydi. İşte burada tanışmışlar, evlenmişler. Onu aldım. Kadın ben Rusum deyince ben de bir şekil yapayım dedim. Dedim Grasiva oçun, dıpı, mojna, devuşka, seksuşka falan bir şeyler dedim. Kadın dedi wow, how do you know the Russian language? I said relax gacı. Yani altı üstü iki kelime bir şey ettik ya. Benim bir 10 sene önce falan bir 4 aylığına bir Rusya, 4 mü 3 aylığına gitmiştim. İşte orada 3-5 kelime ağzımda kalmış. Onları söyledim. Kadın da mutlu oldu. Anyway arkadaşlar, şimdi ikinci müşterimi alıyorum. Hemen alalım onu. Bu amına koyayım, orayı döndü köylü müşteriyi verdi ya. Pardon arkadaşlar, ağzımdan biraz küfür kaçtı ama çok böyle bir saniyeyle yolu kaçırdım. Ben şimdi yolu çevireceğim. Sizler yolu izleyin. Ben de bu son durumları sizlere anlatmak istiyorum. Sizlerle son Uber videomuz olabilir. 3 ay boyunca araba süremeyeceğim. Ehliyetimi kaybettim Melbourne dönüşünde. İnanılmaz kötü bir dönem içindeyiz. Şu an korona aldı başını gidiyor. Günlük rakamlar 36 binleri geçti. Eğer bir kapanma söz konusu olursa direkt cezamı ödeyeceğim. Puanlarım gelsin. 3 ay boyunca ehliyetimi kaybedip 3 ay sonra sıfırdan ehliyet alıyorum. Zaten Covid'den kapanırsa devlet bize para da ödüyor. Aslında benim için çok iyi olacak ama yine de istemiyorum kapanmasın. Şunu kapatalım. Kankamın bir görevini sonlandıralım. Uzun değildi ama olsun. Güzel kankamdı. Bak siz diyorsunuz ya, video insanlarla konuşunca bize göster. Yemin ederim o kadar tatlı bir Aussie çocuktu ki Avustralyalı. Söyledim.
Dedim ki kamerayı açsam hani hiçbir şey yokmuş gibi konuşsak olur mu? Sorry mate dedi, olmaz. Olmuyor abi, istemiyorlar. Bir de GoPro'ya böyle büyük olunca bak ilk müşterimden 6 dolar, ikinci müşterimden 9.58 kazandım. Kabul etmiyorlar. Mecbur kamerayı şuraya bırakıyorum. Böyle eşeğin siki gibi burada adam kamerayı görünce benle konuşacağı varsa da konuşmuyor. Bana istek atmışsın. Sen misin kızım? Gelsene ya. Niye öyle duruyorsun ya? Hi, how are you? Şimdi Penny arkadaşımı bıraktım. O da kısa mesafe. Blacktown'dan çıkmadığımız sürece sıkıntı büyük arkadaşlar. Çünkü hafta sonları herkes City'ye doğru gidiyor. Yani bizim City'ye gitmemiz lazım. Bak buralar gri zaten, görüyorsunuz. Parasını göstereyim yine de. Step by step yapalım. Ama 6 dolar ya 13 cent ya da 75 cent olacak diye biliyorum. Hadi be oğlum, geç kalma ya. Ya böyle videoda çok uzasın istemiyorum abi. 5 dakika 6 dolar 13 cent. Şu eve bıraktım. Bayağı kötü. Şu evi görüyor musunuz? Yani Avustralya standartlarındaki hemen hemen en kötü evlerden birisi. Ama şunu yani tahmin ediyorum burası Blacktown şehir merkezine de yakın. En ucuz 800 bin dolar falan. Mesela şu iki katlar 1 milyonun üstünde kaldı ki bunlar hep rubbish yani. Bir önceki müşterimi iptal ettim. Kızdı, gördü beni. Umarım şikayet etmez. Çünkü müşteriler görünce durmayınca şey yapıyorlar. Arayıp şikayette bulunuyorlar. Şimdi onu neden iptal ettim? O yine güneye gidiyordu. Güneyde Blacktown oluyor ve ben güneye gitmek istemiyorum. Yani bir şekilde City'ye doğru gitmem gerekiyor. Ama şimdi yeni alacağım müşteri kuzeye gidiyor. En azından bir nebze de olsa kuzey tarafından City'ye müşteri daha iyi bulurum diye düşünüyorum. Yaklaşık 2,5 yıldır bu işi yapıyorum arkadaşlar. Hani artık ne olacağını az çok böyle kestirebildiğim için bana güzel artıları oluyor. Aynen. Bu mu lan? Evet, bu geliyor. Kankamı da bıraktım. İsmine bak, Lan. Artık Len mi deniliyor ne? Bana bakıyor. Kamerayı gördü ya hiç konuşmadı. Merhaba falan dedim, ona bile cevap vermedi. Yani verdi de im im yaptı. Bak halen bana bakıyor. Bakalım kaç para almışız. Biraz ileri gideyim abi. Bu adamdan rahatsız oldum ben ya. Şurada bakalım. 11 dolar vermiş. 9 dakika. Onu da göstereyim hemen. Gerçi gerek yok. Burada gözüküyor. Bu kadar da bence detaylamayalım. Bak şurada gözüküyor. 9 dakika. 11.70. Balık yakalamaya gidersiniz ya. Yakalayacağınız balığın yani orada olup olmayacağını bilmeniz lazım. Eğer o balık orada yoksa saatlerce beklersiniz. İşte Uber'da tam o şekilde bir iş.
Yani evet, şans %90 şans ama %10, %15 de biraz nerede bekleyeceğini, müşteri nerelerde çıkacak onu bilmeniz gerekiyor. Yani o olmadan, deneyim olmadan sıkıntı oluyor. Çünkü bilmiyorsun abi, nerede bekleyeceğini bilmiyorsun. Ben size ne dedim? Buralarda uzun güzel bir müşterimiz çıkması lazım. Şu an tam uzun bölgeye çıkacak alandayım. Yani zaten buraya giriş yapar yapmaz hemen kaçtı? 42 dakikalık bir müşteri aldım. Bak şurada maskeli beni bekliyor hatta. Onu alacağız. %90 City'ye gidiyordur diye umut ediyorum. Belki havalimanında olur diyeceğim ama değil galiba. Hi mate, how are you? I'm good, thank you. Demek ki neymiş kankalar? Oltayı güzel yere atarsan güzel balık yakalarsın. Şimdi şöyle bir durum oldu. Bak adamı Kellyville'i görüyor musunuz? Buradan aldım. Normalde aldığımda 32 kilometre yazıyordu. Böyle geliyor yol. Ama o yolu ben hiç sevmiyorum. Bu adamı böyle M2'dan getirdim. Bayağı yolu uzattım. Ama adama dedim. Bak şimdi hatta size göstereceğim. Normalde başladığımda 32 kilometreydi. Bak 58 kilometre yazıyor. Yani 20 kilometre fazla getirdim ama para yazmamış. Normalde oradan orası 54 dolar değil. İşte Uber'ın böyle bir yavşaklığı var. Bak çizdiği yolu görüyor musunuz? Normalde bu yolun hakkı 90 falan almam gerekiyordu ama yavşak vermemiş. Aşağı geliş yoluyla aynı parayı vermiş. Şimdi şöyle bir durum var. Yeni müşterimi aldım. Onu da size yolda anlatayım. Normalde müşterinizi iki kere yani iki kere şikayet giderse uzun yolu seçtiniz diye üçüncüsünde Uber sizi kapatıyor direktmen. Hatta böyle bir iki arkadaşımız var. Yani bunu gerçekten biliyorum. Ama ben adama söyledim. Adama dedim bak böyle böyle burası 50 küsür dakika gösteriyor. M2'dan gidersem yani otobandan daha hızlı olacak ama biraz uzun olabilir. Adam da sorun yok dedi. İşte bazı müşterilere bu hakkı veriyor. Yani sen uzun yoldan da gitsen, kısa yoldan da gitsen aynı parayı kazanıyorsun. Normalde bunun hakkı bu değil yani. Ama neyse. Yapacak bir şey yok. Yani kısa dönemde geldik. İyi abi, Allah bereket versin. Avustralyalı kankalarımı indirdim. Güzel bir yerde durdular. Burayı da size göstereyim. Bak burası club. Her mahallede böyle club'lar var. Burada hem yemek yiyorsunuz hem içeride konken yani kumarhaneler var. Böyle küçük küçük tenis, golf sahaları da oluyor. Her yerin değişik tabii ki. Bu arada müşterimi de sonlandırayım. Yeni bir müşteri gelmedi. Bu bölgeleri bilmiyorum. Bak şu an acemisi olduğum bir bölgedeyim. Buradan Hurstville'e doğru gideceğim yavaş yavaş. Çünkü bilmiyorum abi. Burada ne olur ne biter hiçbir fikrim yok.
Şu son 4 müşterimi de göstereyim. Yani burada her yerde var. Bunlara üye oluyorsunuz. Gelip istediğiniz her aktiviteyi burada yapabiliyorsunuz. Benim arabam bagajı çok küçük arkadaşlar ya. Bunu alırken çok pişman oldum yani sonrasında. Siz siz olun, Uber yapacaksanız kesinlikle sedana. Dayı tamam ha, tamam gördük ya. Ne kadar hayvan gibi bir insansın ya. Zaten sevmedim, çantam falan var, dur. Hi, how are you? I'm good, thank you. Ozi dayımla güzel bir başlangıç yaptık. Bak aldı çantasını gidiyor ama sonrası pek gelmedi. Bayağı bira içmiş. Biraz muhabbet ettik. En son nerelisin diye sordu bana. Türk'üm deyince bir daha da çok konuşmadı. Buradaki bazı Oziler, hepsi olmasa da, gerçi aslında çoğu da diyebilirim yani. Türk olduğunuzu söyleyince çok böyle sevmiyorlar. Çünkü bu arada 8 dolar kazanmışız. Bu da yine kısa bir müşteriydi. Hani bu zamanında hani gelmişler Türkiye'ye savaşmaya. Yani adamlar geri zekalılar. Çıkıp buradan Türkiye'ye geliyor, savaşıyor. Ne 16.000 kilometre. Sonra da tribe giriyorlar. Var mı öyle bir dünya yani? Gel sen hem elimizdekini almaya çalış değil mi? Yani kanka. Yaklaşık 40 dakikadır bekliyorum arkadaşlar. Müşteri alamadım. Şimdi bir müşteri geldi. Onu almaya gidiyorum. City'ye doğru gidiyor. Tam dikkatli bakmadım ama City'ye doğru gidiyor diye biliyorum. Bak bugün cumartesi ve şu an yağmur yağıyor. Normalde yağmur yağınca var ya, zaten videolarım var. Yani kıyamet patlar ya. Böyle her yerin kırmızı olması gerekirken görüyorsunuz zor müşteri buluyoruz. Ablacık geldi. Gel kız. Hi, how are you?
Thanks, yourself.
I'm good, thank you. Şimdi müşterimi Newtown'a bıraktım. Şuradan gelen parayı görelim. Ondan sonra size Newtown'u göstereceğim. Burası çok ilginç bir yer arkadaşlar. Haritamızı da açalım. Herhalde bir 18-20 dolar bir şeydir ya. Belki daha az da olabilir. 17 dolar tutmuş 16 dakika. Şimdi şu ışıkları geçecek, Newtown'u göstereceğim. Müşterimi bıraktım. O da kısa mesafe. O havalimanına bakın, kırmızı. Aslında yakınım da biliyor musun? Gidebilirim. Gideyim lan. Şunu da size göstereyim. Gideyim vallahi. Şöyle let's go diyelim. O arada açılsın. 6.13 verdi. Bridge Street'teyim. Burası gerçekten Sydney'in can damarı diyebiliriz. Şu üst taraf da köprüye çıkıyor. Geri geldiğimiz bölümde köprüye çıkıyor. Yani City'yi ikiye ayıran yol diyebiliriz. Buralarda araba sürmek kolay değil arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Ama tabii ki belli bir zamana kadar. Yani 2-3 ay sonra alışırsınız. Saat kaçta en son müşterimi almışım? 6'yı 50 geçe. Saat kaç dedik? 8'i 20 geçiyor.
Vay be, 1 saat 30 dakikadır hiç müşteri alamadım ve bugün cumartesi akşamı. <laughs> Şükür arkadaşlar, tam 1 saat 35 dakikanın ardından yeni bir müşteri aldım. Ben de tam geldim dedim buraları size göstereyim Instagram'dan, Kiribil'deyim. Benim kutsal mekanlar. O da hemen müşteri geldi ya. İsmi de Lili'ymiş. Gidip alalım. 11 dakika muhtemelen City'ye gidiyordur. İnanılmaz kötü ya işler. Hiç böyle bir kalabalık falan yok. Normal şartlarda buralar balıkçı doluyor. Böyle şu çimlerde bu saatlerde yer bulamıyor insanlar. Yani millet tırsıyor abi, çıkmıyor ya. Oo, manzara harika değil mi? Tam da böyle saati. Bu arada şu karşısı da Luna Park oluyor. Bak tam orayı da gördünüz. Bilmiyorum gözüküyor mu ama görmeniz gerekiyor. Dayı sen misin benim yeni müşterim? Şurada bekleyelim. Bu galiba. Zombi gibisin dayı ya. Lanet olsun. Sen arabamda ölme de. Konuşmaya daldık, gösteremedim. Dur onu da anlatacağım şimdi. Onu da anlatacağım. Karşıdan getirdim direkt. Şu an City'nin içindeyim. 12 dolar kazandım. O da benim gibi ehliyetini kaybetmiş. O telefonu ellemiş. 12 puan yemiş. Telefonu ellediği için yakalanmış yılbaşı zamanında. Şimdi bunu da göstereceğim. Bundan sonra artık gün sonunu açacağım arkadaşlar. Hani çok fazla hem video uzamaz hem de karanlıkta zaten böyle bir yerde gözükmüyor ki size göstereyim. 11.74 kazanmışım bu yolculuğumdan da. Saat de 9'u 08 geçiyor. Şöyle Uber'ımı da kapatayım hemen. Artık eve 2 dakika kaldı. 2 dakikada da müşteri çıkabileceğini düşünmüyorum. Saat şu an 22, yani 10'u 50 geçiyor arkadaşlar. Hızlıca bir şöyle günden özet geçmek istiyorum eve gidene kadar. Eve gittiğimde de sizlere zaten gün sonunu göstereceğim. Şimdi videonun başında söylemiştim zaten çok aşırı iyi iş olabileceğini düşünmüyordum. Onu zaten söylemiştim Covid'den dolayı. Çünkü rakamlar 36-40 binlere çıktı. Hani şöyle bir şey söyleyeyim. Videonun başında da yine sizlere söylemiştim. Ehliyetimi kaybettim diye. Şu an araba sürebiliyorum. Çünkü eve 3 kere kağıt gönderiyorlar. Yani en sonuna kadar bir sıkıntı yok. Araba sürebiliyorum. Sadece borcumu ödediğim gün, şu an internete girip borcumu ödesem direktmen puanlarım geliyor ve ehliyeti benden alıyorlar. Ama şöyle bir durum var. Biz normal şartlarda mahkemeye gitmek istiyorduk. Ama bu aralarda korona çok iyice arttığı için Sydney'de eğer devlet kapatırsa Yani devlet kapatırsa muhtemelen bir rahat 2 ay falan kapatır yine. Öyle olunca zaten devletten maaş alıyorum. Direktmen mahkemeye gitmeden yani hiç ehliyetimi kaybedeceğim. Sorun olmayacak. Ama devlet kapanmazsa ben kesinlikle mahkemeye gitmeyi düşünüyorum. Öyle bunu özetleyeyim dedim. Şimdi zaten odur, evin önüne geldim. Hemen arabamı park edeyim, size gün sonunu da göstereyim arkadaşlar. Bugün neler yaptık, neler ettik. Çünkü bu sizinle sanırsam son Uber videomuz olacak. Zaten videoyu o yüzden başladım. Hani dedim hem son Uber videomu çekeyim hem de dedim işte bu ehliyetle ilgili bir de buranın Covid ile ilgili sizlere işte burada neler oluyor, neler bitiyor onu anlatmak istedim. Şimdi şuradan hemen Uber'e geliyorum. Saati göstereyim. 22.50 geçiyor. Biz sanırsam 3 gibi mi ne başladık? Yani 7-7,5 saat olmuş. 3.30'da başladık. 7 saat ya da 7,5 saat bir şey oldu arkadaşlar. Gün sonunda 230 dolar para almışız. Yani 7 saat desek muhtemelen bir 25 ile 30 dolar arasına gelmiş saatimiz. Şunu da göstereyim. Bu hafta kazanmış olduğum para. Pazartesi salı çalışmadım. Yarın da çalışmıyorum. İşte bu 4 günde. Bak burada bir yüksek kazandım ama bunun içinde 100 dolar, bak aşağıda promosyonu görüyor musunuz? 50 müşteri yapınca 100 dolar verdi. Ondan öyle yüksek oldu. 155 onu söyledim. Hemen şuraya gelelim. Bugün neler yapmışız? Ya ben bugünü sadece göstermek istiyorum. Arkadaşlar onu gösteremiyor muyum ya? Yok, hafta olarak vermiş. Bak bu hafta 35 saat 26 dakika çalışmışım. 70-69 yolculuk yapmışım. Toplamda bütün hepsinin toplamında 1173 dolar para yapmışım. Yani bunun içinde tol parası yok. Tolu falan hiç karıştırmıyorum. Bu tekrar şöyle bak soruyorsunuz. Bunu çok fazla soruyorsunuz. 1173 doların içinde mazot parasını çıkaracaksınız. Yemek parasını çıkaracaksınız. Onun dışında da bir de devletin vergisi var. Bu devlet vergisini de arkadaşlar, devlet vergisini kesinlikle ben size açıklayamıyorum. Çünkü Avustralya'daki devletin vergi sistemi çok farklı. Nasıl farklı? Mesela yıl sonunda senin gelirin, giderin, her şeyin toplanıyor. Neyse günahın ödüyorsun. Ama şunu söyleyebilirim, kafanızda soru işareti kalmasın diye. Şöyle düşünün, hani bu ne kadardı? 1200 dolar kazandık. Mazotu çıkar içinden, yemeğimi çıkar. Arabanın bakım masrafını çıkardıktan sonra da bir %25, %26 da devlet vergisini çıkardıktan sonra bil ki o para direktmen sizin cebinize kalıyor.
Durumlar böyle. Yani günüm kötü mü geçti? 200, 230 dolar aldık. Kötü değildi. Evde yatsaydık o parayı da alamayacaktık. Ama işte bu ehliyet konusu biraz benim canımı sıkıyor. Ona da yapabilecek bir şey yok. Gerçekten kurallar burada çok katı. Bazen ne kadar dikkat etsen de aslında ben kural insanıyım ama yapabilecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Son gelişmelerden sizleri haberdar edeceğim. Sizler de kanalıma abone değilseniz abone olun. Videoları da beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Hepinize iyi geceler.